Türk İslam Ülküsünü Yoğuranlar. Türk milletinin tefekkürüne en az bin yıldan beri İslam dini biçim vermektedir. Kurduğumuz muhteşem kitaplıklar incelendiğinde görülecektir ki, ilim ve fikir adamlarımızca insanoğlunun meydana getirdiği her türlü kültür ve medeniyet ürünleri atalarımızca incelenmiş, araştırılmış, aşağı yukarı bütün din ve inançlar süzgeçten geçirilmiş ve İslamiyet tam bir şuur ve yüksek bir irade ile tercih edilmiştir. Böylece vahyin aydınlığına ulaşan Türk'ün aklı ve idraki, İmam-ı Buharileri, İmam-ı Gazalileri, Mevlana Celaleddinleri, Yunus Emre'leri, büyük mantıkçı ve Şeyhülislam Molla Fenarileri, Yunan felsefesini İmam Gazali çapında tenkit edebilen ve Yüce Hünkar Fatih Mehmet Han'ın takdirlerine mazhar olan Hocazade Efendileri, İmam-ı Birgivileri, İbn Kemal'leri yetiştirdi ve onların fikir, kitap ve dersleri ile olgunlaşarak büyük imparatorluklar, dünyayı hayran bırakan kültür eserleri ve ölmez medeniyetler meydana getirdi. Biz bu yazımızda ve bunu takip edecek yazılarımızda Türk İslam kültür çizgisinde yürüyerek genel felsefe problemleri karşısında yerimizi ve dünya görüşümüzü yüce dinimiz İslamiyet'in aydınlığında kısa da olsa ortaya koymaya çalışacağız. Bütün sahte tanrıları ve mabutları gönüllerinden, kafalarından, zaman ve mekan köşelerinden çıkartıp atmak isteyen Allah'tan başka ilah yoktur prensibini temel ölçü kabul eden şanlı Türk milletini Allah'ın ordusu bilen Türk milleti birlik, Türk devleti güçlü olursa insanlık kurtulur, zulüm biter ölçüsü içinde hareket eden Türk İslam ülkücülerinin fikir sistemi Yüce Peygamberler silsilesinin mukaddes alın teriyle ıslanmış, peygamberlik mührünü kıyamete dek elinde tutan şanlı kurtarıcımızın ve peygamberimizin ona ve onlara selam olsun, nurdan ellerinde biçimlenmiş, onu takip eden muhteşem sahabi kadrosu tarafından cihat ruhu ile beslenmiş, büyük veliler eliyle yoğrulmuştur. Türk İslam ülkücüsü cahidü fillah, Allah için savaşandır. Türk İslam ülküsünün büyük iman, aşk ve aksiyon adamı Yüce Fatih bu ülküsünü şöyle dile getirir. İmtisali cuhadu fillah oluptur niyetim. Dini İslam'ı mücerret gayretidir gayretim. Fazlı hakkı hümmeti cündü ricalullah ile ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetim.
Enbiya ve enbiyaya istinadım var benim. Luti haktandır hemen ümidi fethi nusretim. Nefsü mal ile nola kılsam cihanda içtihat. Hamdülillah var gazaya sad hazaran rağbetim. Ey Muhammed mucizat-ı Ahmed-i Muhtar ile. Umarım galip ola adayı dine devletim. İşte Türk İslam ülküsünü yoğuranlar bu kadro ve bu ruhtur. Bu ruh büyük Türk İslam kültür ve medeniyetinden kaynaklanmaktadır. Bu dava ve ülkünün eskimediğini, modasının geçmediğini bütün Türk İslam düşmanları Allah'ın izniyle idrak edeceklerdir. Türk ve İslam'a kefen biçenlerin sonu korkunç olacaktır.